Üzgünüz. Özgürlüklerinden, ailelerinden, hatta bayramdan koparılmış arkadaşlarımız içerideler. Cezaevindeler. Bursa'da anlayamadığımız bir durumla karşı karşıyayız. Sadece hukuksuzluk değil, ayrıca bir özel muamele gördüğünü düşünüyoruz. Bursa barışçıl bir kenttir. Bursa'da uzunca bir süredir buna dair bir ağır baskı politikası olmamıştı. Yargı böylesine bir karar vermemişti. Bugünlerde özel bir çaba var Bursa'da. Arkadaşlarımız ısrarla içeride tutulmak istenmekte. Israrla salıverilenler hakkında bile tekrar tutuklama üzerine bir talepte bulunulmakta. Dolayısıyla Bursa'da şunu görüyoruz. Siyasal iktidarın teslim aldığı yargı sistemi maalesef iktidara çalışmaya devam ediyor. Siyasetin yargıdan elini çekmesi gerekiyor. Anayasa ve yasalardan aldıkları hakla gösteri ve yürüyüş haklarını kullananlara yapılan bu muamele ne insanidir, ne vicdanidir, ne de hukukidir. Kısaca arkadaşlarımız de derhal salıverilsin, özgürlüklerine kavuşsun. Bu alınan kararların tümünü hukuki bulmuyoruz, siyasi buluyoruz. Siyasi yargının elini üzerinden elini derhal çeksin.
Her biriyle gurur duyduğumuz, tek suçları ülkesini sevmek olan bu gençlerimiz bugün bu cezaevinde tutsaklar. İnanın o gençlerimizin vatan sevgisi bugün bu ülkeyi yönetenlerde olmuş olsaydı, bugün bu topraklarda açlık, yoksulluk ve sefalet yaşanmamış olurdu. Anayasanın otuz dördüncü maddesindeki haklarını kullanan avukat Ahmet Keskin ve gençlerimiz serbest bırakılana kadar mücadelemizi büyük bir kararlılıkla devam ettireceğiz. İstanbul'da Silivri'de tutsak bulunan belediye başkanlarımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu serbest bırakılana kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Hiçbir gencimiz, hiçbir siyasi tutsak oralarda esir kalmayacaktır. Teşekkür ederim.
Sayın Baro Başkanım, değerli milletvekillerimiz. Geçtiğimiz hafta da burada e, ziyaret etmiştik. Toplam Bursa'da on dokuz tutuklu arkadaştan halen on beşi içeride. Böyle bir çifte standart olmaz. iki bin dokuz yüz on bir sayılı yasaya muhalefetten tutuklu olan bir kısmı öğrenci, bir kısmı çalışan bir tane de avukatımız var. Bunların bu şekilde keyfi ve siyasi bir tavırla içeride tutulmaları gerçekten hukuk adına, demokrasi adına utanç vericidir. Niye tutuyorsunuz kardeşim hala? Bir kısmı aynı şekilde iddianame hazırlandı, serbest bırakıldı. Diğerlerine bu şekilde muamele hususen demek istiyor ki Bursa'daki karar verici yargı mensupları, siyaset bize böyle emretti, biz de böyle davranıyoruz diyor. Böyle bir hukuk anlayışı olmaz, böyle bir yargılama olmaz. Bu çifte standarttan bir an önce vazgeçilmeli. Zaten hukuksuz bir şekilde içeride tutulan bu insanlarımız, bu gençlerimiz bir an önce tahliye edilmelidir.
Değerli Baro Başkanım, kıymetli katılımcılar, sevgili basın mensupları. Aslında anayasanın ilgili maddelerini hepimiz söylüyoruz, ifade ediyoruz ama okunup anlaşılma şeklinin farklı olduğunu, aslında bugün anayasanın ve ilgili hukukun genel anlamda uygulanmadığını, siyasi ve devletin tüm kurumlarının aslında bir siyasallaşma ve bir sopa aracı olarak kullanıldığını hepimiz farkındayız. Çünkü bu gençlerimizin, Ahmet Keskin arkadaşımız ve onunla beraber Bursa'daki gençlerimiz, Türkiye'deki tüm gençlerimizin aslında ortak davranışı aslında hukuksuzluğa, adaletsizliğe ve anayasanın okunup anlaşılma biçimine karşı gösterdikleri bir tepki. Bu tepki sonucunda da aslında sindirilmeye, susturulmaya çalışılan, özellikle gelecekleri için meydanları dolduran gençlerimizin bu onurlu mücadelesi ve barışçıl mücadelesi sonucunda verilen yakarı olmayan cezalarla bugün içeride tutsak edilmelerinin ana nedeni susturulmaları ve sindirilmeye çalışılmaları. Ama ben buradan bunu yapanlara sesleniyorum. Mustafa Kemal'in de Türkiye'nin geleceğini emanet ettiği gençlerin bu davranışlar karşısında susacağını, sindirileceğini zannediyorsanız çok çok fazla yanılıyorsunuz. Biz gençlerimizin ailelerimizi ziyaret ettiğimizde gençlerimiz ne kadar haklı olduklarının, ne kadar doğru bir süreç içinde olduklarının ama bu tutsaklığın onlar için ve aileleri için yarattığı üzüntünün bunu yapmaya çalışan iktidarın Ve bunu kullananların aslında sonunun başlangıcı olduğunun da farkındalar. Arkadaşlarımızın, ailelerimizin sonuna kadar haklı mücadelelerinin yanındayız. Onlar bir an evvel serbest bırakılmalı ve onlar serbest bırakılana kadar da bizler onların her zaman ve bundan sonra da tabii ki yanlarında olacağımızı buradan ifade ediyorum. Yatarı olmayan bir suçtan tüm dünyaya Türkiye'yi ve Türk adaletini e, yerler altına e, getirenleri de buradan e, günü geldiğinde muhakkak bugünlerin tekrar gündeme geleceğini unutmamaları gerektiğini söylüyorum.
Anayasadan kaynaklanan barışçıl gösteri haklarını kullanan yurttaşların tutuklanması asla kabul edilemez. Avukat Ahmet Keskin'in tutuklanmasına gerekçe gösterilen olaylar sırasında ben de yanındaydım. Herhangi bir suç işlememiştir. Tutuklanması için hiçbir gerekçe yoktur. Korku iklimi yaymaya çalışıyorlar. Buradan söylüyorum. Başaramayacaksınız.